Herkese merhaba dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yine organik, ekmeli, biçmeli bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi doğa şenleniyor, çiçekler açıyor, güzel güzel yeşiller koyulaşıyor, daha koyu koyu yeşiller oluyor falan filan. Biz de bunun mutluluğuyla birlikte işlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Hemen videomuzun konusuna şöyle geçelim fazla uzatmadan. Dostlar, şu an gördüğünüz şey lahana, kara lahana. Lahananın küçük hali. Şurada büyüğü de var, birazcık büyüğü. Belki şöyle gösterirsem anlarsınız. Onun küçük hali. Ve görüyorsunuz ki çok e, sık, yani çok birbirine yapışık durumda şu an. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu işte bu sık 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 olan lahanaları seyreltip götürüp şurada zaten göstereceğim şimdi, orada başka bir yere ekmek. Yani işlemin adı sıkını alma diyoruz biz burada. Mantığı da böyle çok sık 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 dikilmiş sebzelerin, bitkilerin aralarından alıp yani aralarını açmak, seyreltmek, sıkını alma işlemi. Şimdi dostlar, bu işlemi yapacağım sizlerle birlikte. Nasıl söküldüğünü göstereceğim, sonra nasıl dikildiğini göstereceğim, ne yapmamız gerektiğini göstereceğim, söyleyeceğim. Şimdi önce lahanalarımızı, yani şöyle sık olan lahanalarımızı kökünden sökme işlemine geçebiliriz. Dostlar, şimdi lahanalarımızın sıkını almaya başlıyoruz. Şöyle çok ufak olmayacak bu arada çıkan lahanalar. Biraz büyük olursa tutma ihtimali daha fazla olur. Tam böyle kökünden olacak şekilde tutuyorum. Yani dibinden tutuyorum, toprakla birleştiği noktadan şu şekilde çekiyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Köküyle birlikte geliyor. Bu şekilde çıkıyor. Aynı işlemi fazla sık olan noktalardan yapmaya devam ediyorum. Biraz kuvvetli çekmek gerekiyor. Şu şekilde, bu da tamam. Bu da tamam. Şimdi götürüp dost, bunları çekmeye devam edeceğim şimdi. Birkaç tane daha, yani bu araları biraz daha açacağım. Şöyle gördüğünüz gibi şuralar açıldı. Devam edeceğim. Şuraları da açacağım biraz aralarını. Sonra götürüp ekeceğim. Ekme işleminde görüşelim şimdi dostlar.
Lahanalarımızı çektik, çektim arkadaşlar. Şöyle büyüklerini de göstereyim bu arada sizlere. Büyüyünce de böyle oluyor. Zaten videonun açılışını yaptığımda yanımda duran çiçekli bitki. Dostlar bu arada şöyle maydanozlarımız da çıktı. Yüzsüz maydanozlar. O kadar yüzsüzler ki ekmeseniz de her yerde çıkabiliyor. Bir kere ekseniz her yere yayılıyor. Ne güzel değil mi? Gerçekten çok güzel. Şimdi devam edelim. Alalım lahanamızı buradan. Şu şekilde. Bir de burada ayarladığım gübre var. İnek gübresi. Ektikten sonra dibine koyacağım arkadaşlar. O yüzden getirdim. Dostlar şimdi sizlere şöyle göstereyim. Şuradan itibaren başlayan buraya biz domates, biber, patlıcan, e, bakla falan ekiyoruz. Burası bizim o şekilde ekim yaptığımız tarla. Zaten hepsini zamanla göstereceğim sizlere. Şu köşeye de şöyle bir yer hazırladım arkadaşlar lahanaları ekmek için. Ben bunu daha önce yaptım zaten, beldemirim burada görüyorsunuz. Video fazla uzamasın diye e, şu an bellemiyorum. Kendimi de çok yormamak için. Yani daha önce belledim, dün belledim. Bugün bugüne hazırlık yaptım. Bu şekilde beldemir, beldemirimiz burada duruyor. Kazmamız burada duruyor. Şöyle hemen yine hiç dokunmadım denmesin. Şöyle arkadaşlar bastırıyoruz. Zaten daha önce e, kabak ekme videomdaydı. Evet. Onda detaylı bir şekilde bunun nasıl kullanıldığını da gösterdim arkadaşlar. O videomu da izleyerek iyice öğrenebilirsiniz beldemiri kullanmayı. Şimdi arkadaşlar şu iki çatalın ucu, ya iki çatalı toprağın dibine kadar iyice batırdım. Ondan sonra buradan bu şekilde ileri geri ileri geri yaparak toprağı yumuşatmaya çalışıyorum. Böyle gördünüz mü nasıl çıktı? Böyle çıkıyor ve şu an tek elimle <laughs> yapamıyorum ama ondan sonra bunu böyle sağa sola sağa sola yaparak toprağı ufaltıyoruz. Birazdan yaparım ben orayı da. Bu şekilde belleme işlemimizi yapıyoruz. Yani arkadaşlar şöyle göstereyim.
Bak görüyorsunuz şöyle kökleri var bunun. Bu kökler, yani bunu daha rahat ekebilelim ve kökler daha rahat e, büyüyebilsin, aşağı doğru devam etsin, kökler uzamaya devam etsin diye bu belleme işlemini yapıyoruz. Şimdi ekme işlemimize geçebiliriz. Şimdi dostlar kazmamı elime aldım. Lahanamızı yanımıza da koyduk şöyle. Bunları ekmek için ufak ufak yer açacağım kazma yardımıyla, kazmanın ucuyla. Şöyle hafif hafif yer açacağım ki rahatça koyabilelim toprağın içine doğru diye. Dostlar yerimizi açtık. Lahanamız da elimizde. Şimdi bunu getiriyoruz. Açtığımız yere çok basit bir şekilde şöyle koyuyoruz. Ve üstünü yanındaki toprakla birlikte şu şekilde kolay kolay kapatıyoruz hemen arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz ne kadar basit bir işlem. Çok güzel bir sebzeye can veriyor. Bu arada bu kara lahanayı görüyorsunuz, görmüşsünüzdür illaki. Bunun Karadeniz'de çok büyük bir yeri ve önemi var. Şimdi arkadaşlar bunun sarması oluyor, ne bileyim e, kavurması oluyor, çorbası oluyor, her şeyi oluyor <laughs> açıkçası. Yani bu lahananın her şeyini yapıyorlar bizim burada. O yüzden biz bol bol ekiyoruz, bol bol da yiyoruz. Şimdi dostlar bunu ektim. Dibine de hazırladığım gübreden, inek gübresinden şu şekilde etrafına döküyorum. Tüm toprağa da dökebilirdim. Ama şimdi buraya başka şeyler de ekeceğimiz için tüm, tüm toprağa dökmedim. Şimdi size göstermek için böyle e, etrafına serpiyorum gübreyi. İki şekilde de olur. Tüm toprağa e, döküp karıştırabilirsiniz. Ya da aynı bu şekilde benim gibi sadece ektiğiniz şeyin etrafına da koyabilirsiniz. Böyle yani dostlar. Yani bunu mesela daha önce yaptığım şeylerde hani e, nardır, ne bileyim kabaktır falan, onları siz kendi balkonunuzda da yapabilirsiniz. Ya bunu da yapabilirsiniz tabii de. Yani bilmiyorum. <laughs> Hani lahanayı kim balkonunda yetiştirir? Hani olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın? Ben mesela ben olsam e, böyle toprakta yapma imkanım olmasaydı kendi balkonumda kesinlikle yapardım. Lahana da yapardım. O yüzden yorum yapmayacağım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz yani. Şimdi dostlar birazcık mesafe, şöyle mesela bir karış, bir karış gibi bir mesafeden tekrar yer açıyorum buna. Çok dediğim gibi çok şey yapmaya, çok sık ekmeye gerek yok. Zaten oradan sökmemizin mantığı çok yakın olduğu için birbirine söktük. Burada biraz mesafeli ekeceğiz arkadaşlar.
Dostlar bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Yavaş yavaş büyüyoruz. Abone olmayan izleyiciler çok fazla. İzleyip izleyip kaçan arkadaşlar çok fazla. O yüzden sizden ricam abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tekrardan çok teşekkür ederim sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diğer yeri de açtım. Bunu aynı şekilde böyle toprağa koyuyorum. Üstünü de aynı şekilde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bu da dikildi. Şimdi gübreyi de etrafına koyuyorum. Dostlar işlemimiz şimdilik tamamdır. Gördüğünüz gibi lahanalarımızı ektim böyle. Çok güzel bir duygu gerçekten ya. Siz niye böyle yattınız bakayım? He? Arkadaşlar şimdi bu şekilde ektim. Bunları ben böyle çoğaltacağım. Ama e, size göstermek için aynı bu şekilde bu sıkını alma yöntemiyle birlikte sık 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 ekilmiş yerlerden birer birer alıyoruz. Seyreltiyoruz. Sonra getiriyoruz. Böyle boş bir alana bunları ekiyoruz. Böyle ne kadar güzel bir duygu gerçekten. Bunlar şimdi canlanacak. Güzel güzel lahanalar olacak. Bize yemek olacak. Ben sana zarar mı verdim? Ha? Zarar mı verdim sana? Niye kıvranıyorsun? E şimdi kıvranıyordun, hareket etsene. Tamam. Ediyor dostlar, bir şey yok. Bırakalım şimdi. Yerine geri gitsin. Git takıl bakalım. <laughs> Ya arkadaş. Tipe bak, ne oldu ne ne. Neyse takıl sen. Şimdi arkadaşlar can suyunu vereceğim. Hortumu getirip can suyunu vereceğim şimdi. Ee, ondan sonra da büyümesini bırakacağız. Dostlar gördüğünüz gibi hortum, çeşmeden doğru getirdiğim hortumu ee, lahanalarımıza yetişmedi can suyu vermek için. Ben de lahanalara gelmesin diye şöyle uzaktan sulamak yerine şöyle bir kap yardımıyla sulayacağım şimdi, can suyunu vereceğim.
Bu da şeyin kabı arkadaşlar. Viyole falan ektiğim tohumlar tohumları ya da onlar filizlendikten sonra böyle bu fıs fıs, hava basınçlı bir fıs fıs, rahat bir şekilde zarar vermeden filizleri çok güzel suluyor. Şunu şöyle sulayalım. Afiyet olsun. Oh. İçin bakalım doya doya. Şimdi bunu doldurmaya devam edeceğim. Diğerlerine de aynı şekilde can suyunu vereceğim arkadaşlar. Dostlar, bu şekilde günlük köyde vlog gibi organik işler çekiyorum. Görüyor, biliyorsunuz zaten daha önceki videolarımdan da ya, yemek videoları falan da çekiyorum tabi. Ama şu an özel bir ayda olduğumuz için yemek videosu paylaşmayı düşünmüyorum. Böyle güzel tarifler ya da doğada organik yemekler falan. Özel bir ayda olduğumuz için bunları paylaşmayacağım bu ay. Ama ilerleyen zamanlarda yemek videoları da gelecek. O yüzden şimdi sadece böyle köyümüzde organik işlerimizi yapacağız. Devam edeceğiz. Ondan sonra keyfimize bakacağız. Zaten yaz da geliyor. Havalar da ısındı iyice. Bundan sonra organik işler <laughs> daha çok artacak. Ekme biçme işleri daha çok artacak. Hasat, hasat zamanı tabii ki gelmedi daha da onlar gelince onları da bizzat bol bol göstereceğim. Fındık hasadıdır, çay hasadıdır ya da bu ektiğimiz şeylerin ne bileyim domatesidir, biberidir, onların hasatıdır. Bu şekilde onlar da görünecek tabii ki de. Ve dostlar, size çok güzel sürprizlerim olacak ileride. Yani bu sürprizlerden haberdar olmak için like atmanız, abone olmanız e, yeterli. Abone olup haberdar olmanız videolardan yeterli. Gerisini bana bırakın. Yani güzel, mutlu edecek, gerçekten mutlu edecek sürprizlerim var. Şimdi şu işlemimizi şöyle yapalım. Şuna dökmüştük zaten. Buna da biraz daha dökelim. Şuna da biraz daha dökelim. Tamamdır. Dostlar, can suyumuzu da verdik. Şöyle gördüğünüz gibi işlemimiz tamam. Ben şimdi size veda edeceğim. Bu kadarlık diyeceğim ama videoyu kapattıktan sonra buraların devamını gene yapacağım. Hem vakit geçiriyoruz iftara kadar, hem de organik güzel işler yapmış oluyoruz. Çok keyifli. Bu arada çiçekleri burada. Güzel güzel çiçekler. Dediğim gibi keyifli işler yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, videolar gelmeye devam edecek. Videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Dostlar, bu video böyle olsun.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yine güzel videolar gelecek. Huzurlu doğa videoları gelecek. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.